Galiba Kaptan Amerika.
Bu arada Bu arada Efe'ciğim.
Kaptan. Efendim Emre'cim.
Sevgili Efe, chatten ve senden e, Tony Stark için bir F rica ediyorum. Çok hak etmiştir.
Tabii doğru söylüyorsun.
Ben rica ederim.
Doğru söylüyorsun.
Rahmetli.
Kendisi için yollayalım. Ee, ve Tony Stark'la da başlayalım diyorum.
Olur.
Tamam.
Bu parodiyi satın alarak emeğimize katkıda bulunduğun için sana minnettarız
Kaptan Amerika ilk yenilmez birinci değil mi ya ama?
Ne? Tamam ama o
Kaptan Amerika'nınki.
Hayır hayır.
iki bin on birde çıktı.
Hayır.
Hikaye olarak.
Iron Man iki bin sekizde çıktı.
Iron Man daha önce. Ya Hulk ya Iron Man.
Yani çıkış sırada kronolojik olarak söylüyorum. Bizim dünyamızda.
Evet, başlıyorum artık. Ee, bölecek olanlar önceden söylerlerse sevinirim. Başladım.
canparem. Unutma, şu anda izleyeceğin parodi sana özel ve bu parodiler kod sistemiyle kişiye özel atanmaktadır. Bilgisayara indirerek başka platformlarda paylaşman durumunda siteye girerken okuyup anladığını belirttiğin gizlilik sözleşmesi uyarınca hakkında yasal işlem başlatılabilir. Biz de böyle bir şey olsun istemeyiz. Lafı fazla uzatmadan iyi seyirler kanka. Robert Junior Mal mülk. Bu yapımda esas karakterimiz süper eğlenceli, süper karizmatik, mala vurmaya bayılan, alkollü at sidiği bile içecek kadar alkolik olan, kafasına ne esiyorsa onu yapan acayip
Çok pardon.
zeki Tony Stark abimizdir. Hikayede Tony abi baba yadigarı silah tacirliği işini devralıyor ve devralmakla da kalmıyor, uçanı kaçanı çüken silahları üreten ama kendini barışı koruduğuna inandırmış ve bu barışında ancak daha fazla ve daha güçlü silahlar yaparak geleceğine inanan egolu pezevengin önde gideni geride durmayanıdır. Stark abi yeni geliştirdiği bir silahı sunmak için Afganistan'a gidiyor. Sonra ne oluyor? Amerika'nın en sağlam silah üreticisini teröristler kaçırıyor. Lan adam manyak dahi. Hem de öyle böyle bir dahi değil. Ve sen bu adamı savaş bölgesinde Hummer'la nakliye ediyorsun. Yurt içiye vereydiniz bari. Abiyi kaçıranlar diyor ki baboş hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Şu silahı yapmazsan götünden kan alırız. Tabi Pollyanna Stark babalara geldiğini anlıyor ama dedik ya adam dahi, hemen orada plan kuruyor. Hemen bir zırh tasarlamalıyım ve bunların anasından emdiği sütü memelerine tekrar geri göndermeliyim.
Doğru.
Yapabilir misin? Amına bile korum. Tabi Stark abimiz mağara falan dinlemiyor.
Harbi doğru.
üç beş hırdavatla kocaman alev malev püskürten bir şey yapıyor. Hem de uçuyor la. Teröristlerin elinden kurtulan abimiz evine döndüğünde basın konferansında diyor ki oğlum ne kadar pislik, ne kadar şerefsiz, Allah'ın belası bir insanmışım ben. Biriniz bile uyarmadınız ya la. E biz demiştik. Bir daha diyeydiniz. Ama hep dedik. Allah belamı versin o zaman. Sanki bu dünyada başka ülke insanları yokmuş gibi dert ettiği şeye bak. Benim silahlarım Amerikan gençlerini öldürüyor. Çok üzüldüm buna. Bir ağladım bir ağladım. Allah sizi inandırsın, gözlerim elime geldi. Hallettim sonra ama yani çok ağladım. Amerika dünyayı kurtarır mottosu makatınıza girsin he mi? Terk edin bu empozeyi. Yemiyoruz işte. Ama Hollywood bu. Hele bir de süslemeli püslemeli aman götün yiyeyim uçmalı olunca sevişen tavşan görmüş gibi izliyor insanlar.
Kendi silahlarıyla kendisinin öldürülmeye çalışıldığını gördükten sonra şerefsiz Stark abimiz ben artık iyi biri olacağım, çok iyi biri olacağım, hatta en iyi ben olacağım, benden iyi olanın anasını ağlatırım diyor ama önce şu beni kaçıranlara bir sikeyim de ondan sonra iyi insan olacağım diyerekten mağarada yaptığı trolümsü zırhı insanüstü manyak bir şeye dönüştürüyor. Stark abimiz babasının eski ortağı olan Ahan da bu uzunun gazına geliyor ve kendini eve kapatıyor. Tabi eve kapanınca uzun zamandır Stark abiye göz koymuş olduğunu düşündüğümüz ve koskoca adamın arkasını toplayan bu ablamızla hebeley höbeley derken bir anda yardım gecesinde sarmaş dolaş, elbelde, göz dudakta, akıllar sikte <clears throat> yani kısaca Allah mesut etsin diyoruz. O gece bir gazeteci geliyor ve Stark abiye diyor ki ah mister Stark, Tanrı aşkına hani artık değişecektiniz? Değiştik ya amına koyayım, hizmetçimi sikmiyorum işte, daha ne? O zaman bunlar ne böyle hoşaf adam? Neler la? Ana montaj bu, montaj. Tabi Tony abi işkilleniyor ve kele gidiyor. Bu ne la? Bu değil. Heh bu. La kel. Valla babamın falan arkadaşı dinlemem. Sana bir sokarım yedi cihan bir araya gelse çıkaramaz. La oğlum ben senin gittiğin yollardan cenabet gittim geldim. Diyor ve siktir olup gidiyor. Tabi Stark abi triplerde siktir olup gitmek benim işim. Kimse beni siktir edip de gidemez diyerekten intikam almak için evinde sağ elini makinayla kaplıyor. Bir yandan da Elizabeth'le vedalaşıyor tabi. Gaza gelen Stark abi üşenmiyor, Amerika'dan Afganistan'a gidiyor. Bak bu adam evinde muhtemelen işemeye giderken bile üşeniyordur. Siz düşünün artık nasıl gaza geldiğini. Elinden, kolundan, götünden, başından her yerinden ışınlar saçıyor. Ve köyü basmış olan kötü adamları etkisiz hale getirerek köyü kurtarıyor. Mission completed derken siktir olup giden kel abimiz Stark abimizi evinde basıyor ve göğsündeki o bütün atraksiyonu yaratan zıplamasına hoplamasına yarayan aleti söküp alıyor. Şimdi ne bok yiyeceğim bağım ve yine siktir olup gidiyor. Yapımcılar adama rol teklifinde bulunurken rolüm ne? Böyle atalanıp sinirlenip siktir olup gidiyorsun. Süpermiş. Kabul. Kel abi Stark abiye özenip kendi zırhını yaptırıyor. Ama büyük, daha büyük, çok daha büyük halini. Muhtemelen bir takım web sitelerindeki reklamları da bu Kel abinin şirketi veriyor. Tabi devlerin savaşı da büyük oluyor ve şehrin altını üstüne getiriyorlar. Sonuç Stark abi kazanıyor. İyiler kaybeder mi amına koyayım? Hikaye adamın üstüne. Uzun lafın kısası işleyen demir, ışın saçar, demir gördün bak, ışın gördün kaç temalı bu yapım bizim için filmdir.
Evet.
Film olunca ne oluyor? Film olunca ne oluyor?
Film olunca okey.
Bu film.
Film olunca tırtıl.
Tırt. Okey.
Mesela Twilight serisinin hepsine film demiş.
Anladım.
Hepsine.
Evet abi. Şimdi bu abiyi tanıyorsun.
Evet, bu abiyi tanıyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada e, aranızda Marvel evrenine hiç hakim olmayan birisi varsa bile,
Siktirsin gitsin gibi bir konuşma mı bu?
hayır, hiç hakim olmayan birisi varsa bile şu anda hakim olabilir.
Değil, tamam.
Çünkü inanın bana ben de hakim değilim.
Evet.
Yani ben zaten sizin soracağınız soruları soracağım aşağı yukarı.
Sen bana sor, vereyim her şeyi. Burada konuşacağız her şeyi.
Evet, şimdi e, neler söyleyeceksin Iron Man abimizle ilgili?
Hı. Iron Man abi gerçekten on numara bir delikanlıdır.
Evet.
Zaten şimdi ilerleyen zamanlarda diğer şeylerden de izleyeceğimiz gibi yemin ederim tamamen evreni kurtarmışlığı var. Bilfiil.
Evet.
Bilfiil evreni kurtarmışlığı var. Şeyi falan değil, böyle ülkeyi, köyü möyü değil.
Peki senin süper kahraman sıralamanda kaç numarada kendisi?
Şimdi bir şöyle ben zaten e, nedir onun adı? Bildiğin üzere D C sever bir adamım.
Yani evet, ben D C'nin fanıyım.
Öyle misin?
Marvel'ın fanı değilim. Kendim.
Nasıl yani ya?
Evet.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, Marvel'ı da çok seviyorum ama asıl sevdiğim evren D C benim.
Peki.
Hani D C'nin filmleri mesela bu tarz gibi çıksa.
D C mesela şimdi bir şey soracağım.
Evet.
D C kim?
D C'de kimler var mı?
Evet.
Ben sana bileceklerini sayayım. Batman, Superman, Flash.
Tamam. Tamam. Superman iki tarafta da var.
Hayır.
Evet.
Gittiyse de crossover olmuştur Superman D C'nin. E, istisnalar oluyor. Birlikte beraber birbirlerine daldığı komikler falan da yazdılar. Anladın mı?
Tamam.
Çok yüz yıl boyunca çizgi roman yazdıkları için her senaryo gerçekleşti neredeyse.
Tamam.
Flash var, e, Green Arrow var, Martian Manhunter diye bayağı sağlam bir adam var. Shazam var, Black Adam var, Wonder Woman var. Ondan sonracığıma Darkseid diye bir eleman var. Joker var.
Tamam.
Ondan sonracığıma ne bileyim Doomsday var. Bayağı eleman var. Hatta bazıları mesela bazıları önce D C'de çıkıyor çoğunlukla. Sonra onun benzeri Marvel'da çıkıyor.
Yani Marvel hırsız mı?
Yok. Konsept çalıyor gibi bir şey. Yani konsept değiştiriyor gibi bir şey. Ama mesela sinematik evrende Marvel'ın çizdiği çizgi mesela D C'de yok, anladın mı?
Anladım. Anladım.
Kaç bölüm oldu? Bir tane hikayeyi yirmi filme bağlayıp ayrı ayrı anlatıp milyar dolarlar kazandılar.
Marvel ninni kitabı kalıyor D C çizgi romanlarının yanında.
Kanka D C biraz daha serttir.
Gerçekçi mi?
Biraz daha böyle darktır.
Hmm.
Anladın mı? Yani Batman'in hikayesi annesini babasını gözü önünde öldürmesiyle başlıyor, anladın mı?
Anladım.
Sertlik var yani.
Evet, evet.
Böyle Tony Stark'a dönecek olursak Tony Stark benim Marvel evreninde en sevdiğim delikanlılardan biridir.
Peki Tony Stark'a dönecek olursak.
Tarz olarak da.
Bu arada Kokoriç diye bir arkadaşımız var. E, yazmıştı kendisi, hatırlıyorsun. E, Marvel'la ilgili ben Black bir şey bir şeyle ilgili bilgi verebilirim falan demişti.
Hı. Evet.
D C Marvel'dan çaldı diyor.
Yanlışım var kanka. Bak kanka.
Kokoriç'i konuyla ilgili Discord'da bekliyoruz.
Yani belli ki kendisi Marvel sever ama ben ikisini de seviyorum. Dışarıdan baktığım zaman D C'den çok şey aldıklarını görüyorum. Mesela
Peki çoğu insanın Marvel'cı olmasının sebebi ne?
Cinematic Universe.
Anladım. Sinemaya olarak değerlendiriyorlar sadece.
Sinema, evet.
Sen peki çizgi film olarak değerlendirdiğin için mi?
Ben ben çizgi filmlerin çizgi romanlarına bakmadım, o kadar detaylı okumadım ama mesela çok evreni araştırdım, neler olduğuna baktım.
Çizgi roman olarak değerlendirdiğin için mi?
Çizgi romandan kesitler okudum, anladın mı?
Aha.
Veyahut da çok çizgi dizisini izledim.
Evet. Peki hero'lar sence hero'ları mı daha iyi mesela D C'nin?
Ya ben Batman'in düşkünüyüm kanka, Batman'in düşkünüyüm ben.
Yoksa anlatımı mı daha iyi? Tamam, sen e, LeBron James için Cleveland tutan biri gibisin şu an.
Yo ama D C'yi de seviyorum. Genel olarak olayları da seviyorum.
Anladım.
Anladın mı? Tarzını da seviyorum.
Anladım.
Ee, şöyle Tony Stark'tan çıkmayalım. Marvel D C'yi başka gün konuşuruz. Ee, kanka Tony Stark abimiz gerçekten biraz hovarda takılan zengin piçi.
Evet.
Ama ondan sonra hayatın gerçekleri bunun suratına vurulunca adam da diyor ki ben bu yaptığım zekamı, dehamı, paramı şimdi ne için kullanıyorum ben amına koyayım diyor.
Evet.
Ondan sonra iyi oluyor. Karakter gelişimi çok fazla. Adam ilk başta köy kurtarıyor. Ondan sonra şehir kurtarıyor. Ondan sonra e, nedir o? Dünya kurtarıyor. Anladın mı? Gerçekten böyle. İlk mesela ilk Avengers'ta New York şehrini o kurtarıyor.
LeBron'un Lakers'a gittiğini bilmediğimi düşünen var mı aranızda bu arada? Hani Cleveland örneği verdim ya.
Oğlum mesela sana D C'den
Bu arada İzzet'in banını açmayın. Bu sefer tilt etti beni.
kanka sana D C'den iki tane iki tane sağlam adam söyleyeyim mi D C'den?
Kokoreç geldi bu arada Efe.
Söyle.
Lucifer, Constantine, Watchmen'in hepsi.
Evet. Evet.
Onlar hep D C mesela.
Ee, Kokoriç.
Çek.
Kokoriç.
Efendim abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hoş geldin öncelikle.
Hoş geldin kardeşim.
Ee, bir Marvel hayranı olduğunu düşünüyorum.
Hoş buldum abi. Evet abi.
Evet, bir Marvel hayranı Kokoriç ve e, sa- mavi köşede e, D C hayranı
Sen
Mustafa.
Thanos'u savundun. Hayır savunmadın.
Evet, e, Kokoriç, Mustafa e, şunu yazdığında, söylediğinde pardon, e, çoğu karakteri e, Marvel D C'den aldı dediğinde, e,
Doğru.
Doğru.
Kokoriç sen chat'e şöyle bir şey yazdın.
Siktir lan piç.
Hayır, yanlış dedin. Yanlış dedin. Ee, D C Marvel'dan çaldı dedin. Bu konuyla ilgili sö-
<laughs>
Abi e, Kaptan Marvel çizgi roman olduğunda D C'de Kaptan Marvel diye bir tane daha e, bir kahraman yarattı.
Evet.
E, bunu ilk önce bu ya
Çoğunlukla evet. Kanka çoğunlukla dedim ben ama.
ya Marvel'da bu fazla öne sürülmediği için D C bunu çaldı. Fakat sonra film yapılacağı falan çıkınca Kaptan Marvel bayağı bir e, hype'landı anladığınız gibi.
Kanka
E, sonra bunlar da adını değiştirerek Shazam yaptı. Hani bugünkü Shazam var ya,
evet.
e, o, o aslında Kaptan Marvel'dı. D C Marvel'dan çaldı yani.
Tamam teşekkürler. Ama ben sana diyorum ki bunda mesela Doctor Strange'den, Iron Man'in benzerliklerinden falan bahsediyor. Bayağı var kanka.
Vay amına.
Green Arrow, Green Arrow
Bayağı var.
Ya benzerlik zaten kusur, kusursuz bir şey yaratamazlar ki.
Hawkeye, Flash Quicksilver falan gibi.
Benzerlik illa ki olacak.
Abi ikisi de birbirinden araklıyor işte içeride.
Tamam diyorum ki ama çoğunlukla çal- evet araklıyorlar da çoğunluk D C'de var bence kanka. D C önceden çıkartmış hepsini yani. Ben baktım o.
Bence saçma bir konu ikisini birbirinden.
Ya saçma zaten de yani genelde ama benim için D C'ye de böyle bir hani biraz D C sever olduğum için böyle olurum ya D
Şimdi
Ya burada zaten D C'yi daha az seven yoktur diye düşünüyorum.
C işte. Var işte.
var.
Çoğunluk öyle oğlum.
İşte abi saçmalamayın ya.
Bak al İsmet de D C.
Ben de D C sevmiyorum ki o kadar.
Neden saçmalamayın oluyor peki İsmet? Bu zaten kişisel bir tercih veya görüş değil mi?
Haklısın. Ama yani e, D C evreninin güzelliği Marvel'da yok.
Kanka genel olarak İsmet, İs- e, İsmet'in Heh.
Peki İsmet, pardon Mustafa'yı biliyorum aşağı yukarı ama seni D C'ye çeken şey nedir mesela?
Abi bütün karakterlerin hikayeleri çok realistik. Ee, artı e, karamsar olması falan daha çok ilgimi çekiyor. Yani Marvel biraz daha şey, anladın mı?
Disney kanka.
Marvel biraz çocuk filmi mi?
Hani
Disney biraz evet.
Evet.
ya cidden öyle abi.
Ya aynen aynen.
Bu arada çizgi romanları falan daha iyi e, filmlerden.
Kanka Batman'in bir dark çizgi romanları var. Şok geçiriyorsun kanka.
Ama Marvel'ın daha commercial olduğunu kabul ediyorsunuz değil mi?
Evet, commercial tabii ki.
Öyle o zaten açık ara yani.
Bak direkt aynısını bak oku direkt bu.
Ee, bu arada I'm Canopus beş T L yollamış. Hoş bulduk. on iki saat yayını duyunca tayfaya katıldım demiş. Haftaya cumartesi bu arada on iki saat yayınım var.
Ne yapacaksın on iki saat?
Ne?
Bakacağız.
Okey, kolay gelsin.
Ee, beş yüz abonede sözüm vardı.
Okey.
bir K abonede de yirmi dört saat sözüm var. Allah şimdiden kolaylık versin bana diyorum.
yirmi dört saat yani yaparsam kafama sıkarım herhalde.
Eğer bir K olursa. Temur Ray beş T L yollamış. Ee, sinema evreninde Marvel'ı tek geçerim ama çizgi roman ve animasyonlarda D C'nin eline kimse su dökemez demiş.
Doğru. Öyle doğru.
Bu arada ben D C'nin filmlerini daha çok seviyorum.
Gerçekten böyle. Okey. Mesela bu daha değişikmiş.
Evet.
Ama yani mesela e, şöyle söyleyeyim sana. Yap, çekilmiş en iyi süper kahraman filmleri mesela Nolan'ın Batman'leri bence. Ciddi söylüyorum.
Ne, zaten ona
Sinematik olarak düşün.
Abi aynen sinem, sinematografi
başka şey.
Sinematik olarak olarak düşündüğü zaman kanka inanılmaz amına koyayım.
olarak
Karakterler, sahneler.
Sinematik Universe'te Marvel D C'nin beş katı falan daha üstünü lütfen Muti'ye söyle video video anlatsın.
Evet.
Daha ilk videodan son videonun son sahnesini anlattı. Evreni bilmeyenlerin kafası çok karışacak böyle demiş.
Tamam okey, ben o zaman hiç bozmuyorum.
Tamam, devam mı edelim?
Devam edelim. Kanka şey bunun Marvel'ı vardır ya filmler.
Bu arada The Boys'u izledin mi?
İzledim. Çok güzel bence.
Güzel mi?
Kanka güzel olan ne biliyor musun?
Harika. Harika.
O kadar çok şey var ki mesela süper kahraman evrenlerinde benzerlikler o kadar çok var ki tarz olarak.
Evet.
Hani mesela işte Marvel Cinematic Universe'de işlenenlerle e, D C e, Extended Universe'ün e, işlenen şeyleri çok benziyor. Ama The Boys'ta olay biraz daha farklı. The Boys'ta ne oluyor biliyor musun? İnsanlar bir anda belli bir zamandan sonra e, süper kahraman yani süper özellikler göstermeye başlıyor. Bir tane sigara alabilir miyim orada?
Buyurun hocam.
E, Emre
Kanka, bunlar belli testler ve denekler sonucunda oluyor ama.
aynen öyle şeyler muhabbetler dönüyor. Sonra dünyada şöyle bir şey oluşuyor. Kahramanların bir üssü gibi. Öyle sıralamaları var falan. İlk yedili falan var. O tarz bir evrenin içinde bir tane adam var.
Bütün süper kahraman yapımlarıyla taşak geçiyor diyor.
Evet o da var. Güzel ama.
Ya bir o var, bir de evrende süper kahramanların aslında çok kötü yönlere götürebileceğini görüyorsun
Evet.
Evet.
dünyayı.
Ha.
Hani süper kahramanlar iyi olan süper kahraman tam bir göt çıkıyor kanka bazıları mesela.
Öyle bir şey de var yani.
Gerçekten göt çıkıyorlar yani.
Anladım, anladım.
Ve mesela orada iki tane eleman var. Bir insan olanlar var. Tam bunlara karşı gelmeye çalışan bir tayfa var. Zaten ana konu bunun üzerine işleniyor. Orada Safe House evet.
Ee, Alperen Be- abi Arbene Alper ya siktir lan. Anlat.
Ee, orada bir tayfa var mesela. Bir tane adam var. Eski polisti galiba, hatırlamıyorum. O çok cool bir karakter. Adı, oyuncuyu da biliyorsun bu arada. Oyuncu aklıma gelmiyor şu an. Bir de Fransız bir tane bomba uzmanı var kanka. Silah bomba uzmanı. Onu görsen çok seversin.
Tamam.
Adı Frenchie.
Tamam.
Konuşması falan çok iyi. O karakterler seni bağlıyor aslında.
Anladım. Anladım.